Anayasamızın ilk altı maddesine e, itirazı olmayan, içine sindirmiş bütün yurttaşlarımızı hangi dinden, mezhepten olursa olsun, e, hangi siyasi görüşten olursa olsun hepsini e, partimize çağırıyoruz. Çünkü e, anayasanın ilk altı maddesi e, ülkemizin bekası, Türk milletinin varlığı için son derece önemli. E, amaç odur kısaca. E, bu Türkiye'de son derece önemli bir e, ekonomi politikasıydı ama maalesef bunu daha sonraki iktidarlar e, özellikle Özal döneminde başlayarak bu terk edildi. AK Parti döneminde tamamen rafa kaldırıldı. Hiçbir surette devlet yatırım yapmıyor. Oysa ki düşünün bir e, Güneydoğu'da e, deniz yok, çok uzak, e, ham madde kısıntısı var. Hiçbir özel şirket orada yatırım yapmaz. Çünkü e, yatırım yaptığı zaman e, pazarlara çok uzak. Bu nedenle özel şirket kar amacı güttüğü için yapması mümkün değil. Ama biz kendi dönemimizde iktidar olduğumuzda inşallah e, özel şirketlerin, özel yatırımların, özel sermayenin gitmediği yerlere devlet daha önce olduğu gibi giderek hem göçü önleyecek, hem oradaki yurttaşlara iş güç verecek, hem de e, Türkiye'nin kalkınmasını sadece birkaç vilayet ya da birkaç bölge değil, topyekün bütün bölgelerin kalkınmasını sağlayacağız. Amaç bu karma ekonomide. E, devlet artık ne yoksulluğu önleyebiliyor, efendim ne pahalılığı önleyebiliyor, ne doğru düzgün bir eğitim yapılabiliyor. E, e, iç politikamızdan dış politikamıza kadar e, yurttaşların, özellikle de aydın kesimin şikayetlerini biliyoruz. Bugün e, dış politika diye işte e, milli sorunlar, milli sorunlar, milli beka vesaire diye baktığımızda işte e, doğumuza bakın, hiçbir tane dostumuz kalmadı. Batımıza bakın, hiç tane, hiçbir tane dostumuz kalmadı. E, bu böyle bir devletin, artık böyle bir e, ülkenin yönetilmesi mümkün değil. İşte e, sayılamayacak kadar sorun var. Ekonomiden tutun eğitime kadar. E dışta, dış politikamızı baktığınız zaman her tarafımızı çevirmişler. Suriye belası. Şimdi durup dururken Suriye'de Türkiye Cumhuriyeti Devleti, sözüm ona, e, tuttu, e, sorun çıkarttı. Bugün Suriye'de çıkan sorun sadece ve sadece sorunu, Suriye sorununu biz Türkler ödüyoruz. Başka hiçbir ülke Suriye'de çıkan sorunun faturasını ödemiyor. Biz ödüyoruz. Şimdi sekiz milyon civarında Suriyeli var ülkemizde, bunu besliyoruz. sekiz milyon ne demek? Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, bunu ısıtıyorsun. Çocuklarına okul açıyorsun, hastanelerde tedavi ediyorsun. sekiz milyonu.
E siz sekiz milyonu on yıldan bu tarafa, on yıldan bu tarafa şey yaparsanız, öderseniz, beslerseniz işte bugün e, peynirin kilosu elli lira, etin kilosu yüz elli lira. İşte Kayseri'deyiz. Dün akşam biraz e, sucuğun kilosu ne kadar, pastırmanın kilosu ne kadar diye sordum. Sucuğun kilosu yüz elli lira, pastırmanın kilosu üç yüz lira. Kayseriler. E şimdi olacak iş mi bu arkadaş? Yani e, bu, bunu kim yiyip içebilecek? Dolayısıyla Türkiye'deki sorunların ya da Türkiye'deki olguların hangisini tutsanız elinizde kalıyor.
Şunu söyleyebilirim. Doğru Parti doğru partidir. Yani onun için bu partiye katıldım. Doğru Parti'nin en önemli ilkelerinden birisi Atatürk ilke ve inkılaplarına inanmak ve onları yürütmek. Siyasetçiler çok iyi bilirler. Eğer evde kadının tenceresi şey yapmıyor, e, kaynamıyorsa orada devleti yönetenlerin muhakkak yanlış yapmış olduğu ortadadır. Arkadaşlar, Türkiye ne yazık ki çok kötü yönetildi. iki bin ikili yıllardaki ekonomik kazançlar ne yazık ki yanlış yönlendirilerek sadece beton sektörüne yöneltildi. Ben mimar olarak, plancı olarak şunu söylüyorum ki çok büyük yanlışlar yapıldı. Ve emperyalizmin istediği köyden kente götürülerek Türkiye'nin dünyada e, kendini e, idare eden ve doyuran yedi ülkesinden biri olan özelliğini kaybettirdiler. Nasıl? Tarımdan, üretimden çıkartılarak yapıldı bu. Ee, çağdaş medeniyet unsurlarına kavuşması de, e, için uğraşacağız. Çağdaş medeniyet demek gökdelen dikmek değil arkadaşlar. Siz ne kadar e, ihraç edebiliyorsanız, ürün ima, imal edip ihraç edebiliyorsanız ithal ikame değil arkadaşlar. Biz şu anda sadece ithal ikame yapıyoruz. Ve bu da dövize bağlı olduğu için ne oluyor? Aldığınız şeyi dövizle alıyorsunuz ve pahalıya mal ediyorsunuz. Ve bugün gördüğünüz gibi Haydar Başkanım söylediği gibi bizim altmış lira, yetmiş lira, doksan lira yediğimiz pastırmayı bugün üç yüz liraya alamıyorsunuz arkadaşlar, alamıyorsunuz. Kim nasıl yiyecek? Bu halka yazık değil mi? Bu millete yazık değil mi arkadaşlar? İşte Doğru Parti tarım politikasını yeniden kuracak.